Bizler size videolarımızı hazırlarken yönetmenimizle, arkadaşlarımızla birlikte ses kalitesine büyük önem veriyoruz. Seste problem varsa bazen olabiliyor tabii ki. Ama öncelik baktığımız ses, sonra videonun kalitesi. Şimdi Karel'deyken, Karel'de de düşünün bir tank gidiyor, zırhlı araç gidiyor. Gürültüler, titreşimler, ekibin birbiriyle çok iyi konuşması lazım. Dediklerinin anlaşılması lazım ki atılan füzeler, bombalar yanlış yere gitmesin, hayatta kalsın. Merhabalar, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar.
Hoş bulduk.
Yüce Gürsel ben. Çok memnun oldum. İyi ki geldiniz. Çok da güzel özetlediniz. Şimdi bunun üzerinde benim ekleyeceklerim nasıl olabilir?
Hayır, size ben ürünü soracağım.
Topu çok güzel attınız. <laughs> Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Yeni bir esasında şey geliştiriyoruz şu anda. Taktik haberleşme sistem çözümü sağlıyoruz. Taktik araçlar için gerçekleştirdiğimiz. Bu ürün esasında Karel'in gene bir 40 yıllık geçmişi olan bu interkom ve teknik çözümlere, telekom çözümlerine yönelik olarak bir esasında son bir ürün gamına ekleyeceğimiz bir çözümümüz. Esnek olsun istiyoruz. Karel'in dediğim gibi Karel'in bütün yeteneklerini yansıtabileceğimiz bir kurgu yapalım istiyoruz. Artı bu araç içi, sizin belirttiğiniz gibi araç içi haberleşme çözümlerinde de esasında hem KAREL adına hem de başka firmaların üzerinden olan bir zaten ürünlerimiz var. Bu ürünlerin esasında biraz daha yenisini ekleyelim istiyoruz. Bu sunum, bu fuar üzerinde de ana noktamız esasında kendi vurgumuzu yapmak, kendi sistem çözümümüzü sağlamak, kendi sistem çözümlerimizin bir arada bütünleşik olarak çalışmasını vurgulamak istiyoruz. Bu alette esasında ona yönelik olarak bir sistem çözümümüz. Comline adını verdiğimiz bir taktik haberleşme sistem çözümümüz araç içerisinde olabilecek. Sizin de belirttiğiniz gibi bu tank olabilir, zırhlı araç olabilir, daha küçük araç olabilir, paletli araç olabilir. Hepsini kapsayabilecek jenerik, özgün bir tasarım sunalım istiyoruz.
Ben şeyi sormak istiyorum. Şimdi aracın içinde zaten harekatın getirdiği bir heyecan var. Çok sakin olup kararları net almak lazım. Sıcaklık var, titreşim var, gürültü var, her şey var. Ekibe ne sunuyorsunuz bu sistemle?
Bu sistemde esasında bir şey yapıyoruz, esneklik sağlıyoruz. Normalde taktik sistem çözümlerinde esasında kurgulanılan noktalarda işte araç, araca verdiğiniz ekipman, kullanıcı tarafından ne kadar benimsendi, ne kadar sahiplenildi kısmı esasında sistemin ana noktası oluyor. Çünkü nihai anlamda sizin de belirttiğiniz gibi çok zorlu koşullarda esasında bunu anlatan, çalışan, çalıştıran biri. Eğer onun elindeki sistem bir şekilde, ki askeri jargonda bu kifayet diye geçer. Eğer bir ürün kifayetsizse o üründe siz hoplatsanız da zıplatsanız da inanılmaz ses kalitesi de verseniz o alete gidilmez. Dolayısıyla esasında ana burada yapmak istediğimiz nokta biraz daha burada da göreceğiniz üzere basit kullanıcı arayüzlü, işte herkesin şu anda bizim 5G çözümünde de anlattığımız gibi biraz daha artık taktik ve herkesin eline daha rahat yakışabilecek, daha rahat kullanabilecekleri dokunmatik ekranlı çözümler sağlayalım istiyoruz. Normalde bu tür aletler işte programlanmak, kullanım zorlukları, ne nedir gibilerinden bir takım şeyleri çok zorlaştıran sistem çözümleri ama bu sistemde özellikle bu arayüze, özellikle kullanıcının dokunacağı arayüze çok önem vermiş vaziyetteyiz ve bunu da Özellikle user friendly dediğimiz ve erişilebilirlik, kolay kullanım özelliklerini çok fazla bir şekilde sağlayalım istiyoruz. Çok basit bir sistem çözümü esasına bakıldığında yapı taşlarını çok net oluşturduk ve yapı taşlarına adreslenmiş olan sistem çözümlerini çok net bir şekilde adresleyerek kurgulamış vaziyetteyiz. Esasında temelde 4 ayrı bileşenden oluşan bir sistem çözümü ve bununla birlikte esasında biz bizim Karel'in bir santral çözüm gibi düşündüğümüz çözümü taktik alanda aracın içerisine koymuş vaziyette oluyoruz. Bu taktik network'le, radyolink'le, ucuna 5G ekleyerek, çok genişleyerek taktik sahada çok fark yaratabilecek bir yapı haline gelebilecek durumda. Bu tarafta bir başka yeni ürünümüz var.
Hemen geçelim.
Var mıydı konularla ilgili?
Siz gayet güzel anlattınız. Çok teşekkürler. Şimdi tabii buradan herhalde titreşim, ses, gürültü bizim konulara doğru geliyoruz.
Doğru. Aynen öyle. Aynen öyle. Sizin konulara geliyor. Pazartesi, salı, çarşambaya geliyoruz.
Sesleri bu arada biz bilgi verelim. Sesleri kontrol ederken her çekim öncesinde haftanın günlerini sayıyoruz ki tonlama nereye gidiyor sesimizi kontrol ediyoruz. Sonra yayını alıyoruz. Evet.
Evet, sağ olun, çok teşekkürler tekrar. Bu da bizim esasında taktik sahada kullanmak üzere planladığımız her türlü amaç için yapılabilecek bir taktik başlık takımı. Bu başlık takımı biraz önce dediğiniz gibi gürültü ortamlarda kullanma yönelik olarak o ortam gürültüsünü indirebilecek düzeyde, o yüksek gürültüyü indirip esasında muhaberenin, haberleşmenin kaliteli bir şekilde geçmesini sağlayabilecek bir alet. Tabii bu alet sürekli kulakta olacağından dolayı kullanım anlamında işte kulağı zorlamama, ergonomik tasarım yapılması gibi bir takım özelliklerini de içerisinde barındırıyor. Bunun yanında esasında alette işte özelliklerimiz var. Özellikle böyle ortamda işte ufak tıkırtıları da duyacağınız Hunter modu diye adreslediğimiz bir modumuz var. Bu mod içerisinde
Hem sesi kesecek hem de dışarı doğru çok uyanık olmanız lazım.
aynen öyle. Aynen öyle. Dışarıda içerisine yerleştirilmiş olan mikrofonlarla birlikte çok tıkırtı şeklinde olan, yani ne bileyim işte ağaç dalına basıldı, şeye basıldı, o kuru dala basıldı, o sesi bile yakalayıp içeri verebilecek bir kurgu var. Tabii siz hassasiyeti bu düzeye getirdiğiniz durumda bu sefer ortamda bir anda çok fazla gürültü olduğu durumda da bu sefer o da kulağı ve kulak sağlığını bozabilecek etki yaratıyor. Ama bu Hunter modunda o tür yüksek sesleri de esasında kırpan, kesen bir mekanizma da var. Dolayısıyla hem şeyi arttırıyoruz, dediğim gibi hassasiyeti arttırıyoruz, hem o kadar da çevresel etkenlere karşı da esasında korunaklı bir düzenek sağlamış oluyoruz. Bir diğer modumuz da esasında üçüncü modumuz var. Burada Situational Awareness dediğimiz ya da Awareness modu dediğimiz bir modumuz var. O da esasında sesin yönünü nasıl durumsal farkındalık.
Durumsal farkındalık.
Bunu evet konuşulmuştur büyük bir ihtimalle. Burada da sese yönelik olarak durumsal farkındalığı yakalamaya çalışıyoruz. Yani gelen sesin sağdan, soldan, üstten, yandan gelmesine yönelik olarak bir etki yaratıyoruz. Bir de normal esasına bakıldığında bunun başlık takımı gibi işte pilin devre dışı olduğu bir modu var. Bunda da taktik telsizlere bağlantı yapıp bunu gerçek bir başlık takımı olarak kullanabiliyorsunuz. Önde gördüğünüz bir tane PTT kutusu var bu tarafta gördüğünüz nokta. O PTT kutusu esasında Çok adaptif. Normalde esasında bakıldığında birçok, tabii sadece Türk ordusu için planlamadığımızdan dolayı esasında bu ürünün yurt dışı pazarı da mevcut durumda. Dolayısıyla o tür adaptasyonları bu birim üzerinden yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla esasında bizim kutunun bir tane bir konnektör arayüzü var öyle diye bakacak olursak ama gidip telsize bağlanacaksa telsize bağlanacak olan o adaptör kabloyu yeniden tasarlayarak istediğimiz telsizlerle bir arada kullanım olanağı sağlıyor.
Amerikan tankına mı takılacak, Rus tankına mı, artık orayı söylemiyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle, aynen öyle. Nereye takılacak ve hangi ekipmanla çalışacaksa bu uyumu gerçekleştiriyor vaziyetteyiz. Size ufak bir demo da yapabiliriz.
Vallahi bir takalım kulaklığı. Şimdi şu an anons yapılıyor burada. Ben tabii duyduğum sesi tam olarak size aktaramıyorum ama gerçekten dıştan gelen sesi kesiyor. Kendi sesimi de rahatlıkla dinlerken mesela şu an dışarıdaki normal uğultunun dışında bir anons sesi ön planda, o sesi de benim kulaklığıma doğru getiriyor.
Ki normalde esasında anons sesi gerçekten şey, burada bir boğuk çıkıyor. Yani bu ortamda biraz hoparlörlerden dolayı daha çok çıkıyor. Gerçekten onu taktığınız anda bu sefer şeyi daha iyi dinleye duruma geliyorsunuz. Gerçekten çünkü orada bir şey var ve ona odaklanıyor ve onu yakalamaya çalışıyor. Çok temiz bir anons sesini duyabiliyorsunuz.
Şimdi sizle konuşurken sizin de konuşmanız gayet net bir şekilde geldi.
Beni de iyi duymuş olmanız lazım şu anda.
En azından bunu da dinlemiş olduk buradan. Tabii biz burada fuar alanında dinliyoruz ama Mehmetçiğimiz taktik alanda, ateş altında, operasyon altında, büyük bir stres altında bunun herhalde çok büyük bir artısı olacağını düşünüyorum.
Evet, taktik alandaki tabii ki. Evet, aynen öyle. Zaten ana nokta dediğim gibi yani bu ürünlerin esasında tabii ki buradaki demosu, fuarı onlar çok keyifli, çok güzel şeyler ama gerçek anlamdaki kullanımı zaten bizler açısından da en büyük tatmin noktasına geliyor. Yani onu görmek, onun bir şekilde efektif bir şekilde kullanıldığını görmek bizim için çok kıymetli. Umarım bunları da görüyor olacağız.
Vallahi bu kulaklık iyiymiş. Ben bütün fuar süresince bu kulaklığı takarak dolaşabilirim. Çok da konforluymuş. Tabii işin bu şaka kısmı, sonuçta askeri bir şey yaptığınız zaman bunların fiyatları oldukça yüksek. Çünkü istenen nitelikler eksi 40 derece, artı 50 derece. Tankın içini düşünemiyorum. Gerçekten çok zorlu şartlar içerisinde yapıyorlar. Bunlara da yerli ve milli dokunuşlar çok çok önemli olduğuna inanıyorum. Çok teşekkürler, sağ olun. Ben kulaklıkla yoluma devam ediyorum.
O bir demo versiyonu, onu vermesek olur ama tekrar şey yaparız. Çok memnun oldum. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Ben ama bu arada kulaklığı da teslim edeyim de sonra arkamızdan <laughs> laf söylemesinler. Sağ olun, teşekkürler. Karel dediğimiz zaman iletişim sistemleri, telsiz, 5G derken bir nokta var burada. Avionik sistemler. Ben de burada yeni öğrendim. Gerçekten biz bile atlamışız bakarken sektörü. Havacılık açısından İHA olur, helikopter olur, uçak olur. Çok özel sistemler üretiyor. Ve önce sizi tanıyalım, sonra da biraz aviyonikleri konuşalım.
Evet, ben savunma sektörüne 30 yıldan fazla emek vermiş Tolga Kanımtürk, herhalde savunma program direktörüyüm.
Şimdi şu durum gyrosundan başlayalım. Biz uçarken gözümüz, benim amatör olarak pilot lisansım halen aktif olmasa da uçtuk zamanında.
Gözümüz durum gyrosunda. Sağa mı yatıyoruz, sola mı yatıyoruz, tırmanıyor muyuz, dalıyor muyuz? Bunlara çok dikkatli bakıyoruz ama havacılıkta bir de her şeyin yedeğinin yedeği var değil mi havacılıkta?
Doğru, doğru. Ya şimdi tabii Karel'e baktığınızda KAREL bilinen yüzü itibariyle bir haberleşme firması ama mühendisliğinin etkinliğiyle birlikte ulusal odak projelerine platform sahibi firmalarımızla beraber soyunduk ve aradan geçen bu vakit içerisinde aviyonikte de birçok ürün ortaya çıktı. Bunlardan bence en önemli, güçlüsü ve çok öncesinden lansmanı yapıldı ama bugüne artık somut faydaya dönüşen, yani artık uçma aşamasına geldiğimiz, platformlara taktığımız bir aşamaya geldiğimiz bir yedek uçuş göstergemiz var. Yedek uçuş göstergesi araç platform fail ettiğinde kendi başına pilotun inmesini sağlayacak olan ve her platformda olması mecbur olan bir cihaz. Bu sivil olur, askeri olur fark etmez. Hepsinde olması gereken bir cihaz. Bu bir zamanında savunma sanayi başlattığı bir teknoloji kazanım projesiydi. Gelinen noktada itibariyle de TUSAŞ'ımız bu vesileyle kendi platformlarını yurt dışına satabilir. Yani ihraç kısıtlamalarına tabi kalmadan satabilir duruma da geldi. Neden böyle söylüyorum? Çünkü bu cihazı üreten çok az firma var.
O cihazı da vermediği zaman siz o platformu istediğiniz yere onun örneklerini çok yaşadık tarihimizde. Biraz sizden dinleyelim.
Bahsettiğimiz ürün bu ürün. Çok basitçe gösterecek olursak aslında bana göre en anlamlı olan kısmı bağımsız olarak kendince pilotu yönlendiren ve ufuk çizgisi itibariyle konumunu belirten bir görüntü sistemi var. Yedeği var. Arkasında pilota destekçi olan pilotun da kendisine ait görüntüleri var. Tüm sensörleri kendi içinden çekiyor. Bu platformdan platforma değişiyor. Platformun kendi içinden de sensörlerle bu bilgiyi besleyebiliyorsunuz. Ama kendi sensörleriyle çalıştığı zaman zaten standalone, kendi başına iş yapıyor olma kurgusu kendi içinde dönen bir sistem. Bizim
Hangi hava araçlarında var söyleyebiliyor muyuz?
tabii ki şimdi aldığımız projelerden bahsedelim. Bir de hani takip ettiğimiz işler var ama Atak 2 projesi bu konuda bizle beraber, Hürkuş bizle beraber, Hürjet'in zaten görüşmeleri sürüyor. Yurt dışına satışla ilgili projelerimiz var sabit kanatlılardan. Sabit kanatlı ve döner kanatlılarda bu cihazın içerisinde bazı trikler dönüyor. Çünkü tekinde rezonansla ilgili sıkıntılar çok ağır basarken öbürküsünde de sorti ile ilgili sıkıntılar çok ağır basıyor. Ben şeyi de gördüm, yani yabancı ürün de emsalsiz olarak değerlendiren yabancı ürünleri de gördüm. Onları da böyle çok zorlu testlere tabi tuttuğunuzda ne yaptığını şaşırdığı, içinde mühendislik anlamında şeytanın gizli olduğu bir cihaz diyebilirim.
Tek başına çalışan çok çok acil durumlarda hava aracını ama her şeyden önce pilotu da kurtaran.
Evet.
Çünkü bu tür gece uçuşu, aletli uçuşlarda bu cihaz gittiyse işiniz çok zor.
Gitti.
Evet, evet.
Diğer bir ürünümüze geçelim.
Bu ürün de böyle kendi başına bir kutu, böyle görselliği o kadar yedek uçuş göstergesi kadar havalı olmasa da sonuçta,
Biz bu kutu görüyoruz burada ama içinde neler var?
evet, sonuçta bu da TEI ile beraber ortak yaptığımız bir iş. Bahsetmiştiniz siz de PD170 motorlara, işte Aksungur, Anka, yani insansız hava araçlarında dizel motor, TB3, TB3'lerde kullanılan bir motor kontrol ünitesi.
TB3.
Bu olmadan motor da zaten kendi içinde anlamlı bir ürün olmuyor.
Dijital anlamda yakıt akışı, bütün o bilgileri aslında sinir ucu desek doğru mu?
Hepsini tabii ki doğrudur, doğrudur, doğru.
FADEC olarak adlandırılan.
Tabii doğrudur, FADEC olarak adlandırıyoruz. Burada aslında şöyle bir durum var. Burada biz TEİ'mizle ortak çalışıyoruz. Donanımı biz yapıyoruz, yazılımı onlar gömüyorlar. Ama çok güzel bir işbirliği oluşturduk. Bunların versiyonları ve versiyonları bizle beraber yürüyecek diye umuyoruz. Artı Türkiye'de şöyle söyleyeyim, Türkiye Hava Platformu olarak kendi iç ihtiyacı için dahi bile olsa oldukça yüksek montanlı bir alım süreci yaşıyor, yaşattı geçmişinde ki olacak da. Dolayısıyla kendi içinde bizim için anlamlı bir ürün, iyi bir solution provider'ız diyebiliriz TEI için.
Evet, bir yandakine geçelim. Yanda da bazen biz tabii izleyicilerimize anlatıyoruz. Füze tehdidi, işte hava araçlarının en zorlu konularının başında ısı güdümlü geliyor, elektronik sinyaller, alanlar var.
Doğru.
Farklı farklı karışımını yapanlar, farklı farklı teknoloji. Ne yapacak hava araçları? Hayatta kalıp görev yapmak için kafalarını karıştıracak.
Kendi, doğru, evet, kendi, bu bir elektronik harp. Yani bu aviyonikle ilgili kurguda bir farklı girdiğimiz konu da bu oldu. Hakikaten diğerlerine hiç benzemeyen bir konu. Bu da bildiğimiz hani böyle güzel fotoğraflar olur, yanlardan böyle chaff flare atarlar, ateş topları atarlar, ortadan uçak gider.
Ateş topları.
İşte o alet bu alet. Onun donanım kısmı bizde. Tasarımını ve donanımını biz yaptık Aselsan'ın projesinde. Aselsan'ın ürünü ve bu ürün kurgusunda NATO'da tatbikatlara beraber katılıyoruz. Nedir burada farklı kılan ve Türkiye'yi farklı kılan? Akıllı mühimmatları yönlendiren bir kimlik ilk defa bu cihazlarda bu ürünle ortaya çıktı. Dolayısıyla NATO'nun da çok ilgisini çektiğini ben biliyorum. Hani NATO bile bu ürün bittiğinde bizde olacak. Yani beka kabiliyeti itibariyle NATO'nun da kendi kurgusunda ön planda tuttuğu bir üründür. Dolayısıyla önü çok açık. Bunun sınırları Türkiye'nin satışlarıyla değil, yurt dışına satışlarında çok yüksek olduğu, konuşulan projeler kapsamında çok ülkeden bahsettiğimiz güzel bir proje olacak.
Ukrayna Savaşı zaten bu tür tehditlerin ne kadar zorlu olduğunu bir kere daha ortaya koyuyor.
Tabii olduğunu gösterdi. Yani aviyonikle ilgili temel kurguda ortaya koyduğumuz ürünler bunlar. Bir de şunu söyleyeyim tabii, hani bu senenin İDEF'i bizim aviyonik işi dediğiniz öyle 2 yılda falan bir sonuç vermiyor. Bahsettiğimiz her şey 5 yılların çıktısı. Daha önceden göstermedik. Gidin Karel'in önceki ideflerine bu ürünleri bu haliyle bir tek yedek uçuş göstergesini görürsünüz. Kalanlar yeni yeni şey oldu. Sahada fiilen somut faydaya dönüştü. Ürün olarak platformlarıyla buluştu. Ama işte bundan 2 sene önceki fuarda Comsoft dediğimiz bir yazılım sistemini lansmanı yapmıştık. Radyolink'i yaptık. Hep bunları da paydaşlarla beraber yaptık. İşte TÜBİTAK'la beraber Radyolink'i, TEİ ile beraber FADE'yi yaptık. İşte Aselsan'la beraber KITAS'ı yaptık. Aselsan'la beraber yedek uçuş göstergesi, SSB işin elinden kolundan tuttu. Yani hakikaten ciddi bir paydaş yönetimi ve bu paydaş yönetiminin ardından doğan ürün gamına sahip bir Karel'imiz var.
Bir de tabii yurt dışı işlere baktığımız zaman bir bakıyoruz Türk şirketleri Türkiye'den çok bağımsız projelerde de birbirlerini bulup mühendislik olarak çözümler sunuyorlar. Daha fazla platformda, daha fazla Türk ürünlerini görmek ve tabii ki ihracatın artması dileğiyle.
Evet.
Çok teşekkürler Tolga Bey, sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.